Merhabalar, ben Aile Danışmanı ve Sosyolog Soner Gül. Bugün size dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu ile alakalı çeşitli bilgiler paylaşmak istiyorum. İlk bilmemiz gereken şeylerden birisi aslında bunun sadece bir çocukluk çağı hastalığı, çocukluk çağı rahatsızlığı olmadığına dair. Bir diğer yandan çocukluk çağında bu tanıyı almış olan kişilerin semptomları azalsa da bu genellikle dürtüsellikle ve özellikle hiperaktivite ile alakalı semptomların azalması bu durumu yaşamaya devam etmektedirler. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu dikkati toplama, dikkati sürdürme ve çabuk sıkılma olarak karşımıza çıkıyor. Akademik hayata başladığı andan itibaren çok sık bir şekilde karşılaşabiliyoruz. Derslerine çalışmama, oturduğu yerden çok çabuk kalkma, derste sıkılma, dersin içindeyken sıkılma, dersi dinleyememe ve dersten çok çabuk kopma olarak görebiliyoruz. Tanı alma sürecinin başlangıcı genellikle akademik hayata başladıktan sonra oluyor. Özellikle anaokulundayken diğer çocuklarla, sınıfla, çeşitli kurallara ayak uydurmak konusunda sıkıntı yaşadıktan sonra bir uzmana gidilmediyse sonrasında ilkokula başladıktan sonra birinci ve ikinci sınıfta bu belirtiler daha gözle görülür bir seviyeye girip doktora gidilme, bir uzmana görünme ihtiyacı daha çok artıyor. Özellikle sınav senesi dediğimiz liseye geçişte ve üniversiteye geçişte çocukların o dikkati toplama ve derse odaklanma süreleri çok kısa olduğu için bu ebeveynleri de rahatsız ettiğinden dolayı bir uzmana görünme ihtiyacı daha da artıyor ve tanılamalar genellikle bu dönemlerde daha yaygın oluyor. Bu durumu yaşayan bireylerin görece daha uzun sürebilecek, düşünce gücünün ağır bastığı iş ve eylemlerden kaçınma durumları çok fazla. Bu gibi durumlardan çok çabuk bunalabiliyorlar, çok çabuk yarıda bırakabiliyorlar, çok çabuk pes edebiliyorlar. Okulda, işte veya diğer aktivitelerde çok düşüncesiz ve çok basit hataları yapıp etrafındaki insanları zor durumda düşürebiliyorlar. Özensiz ve çok karmaşık işler üretebiliyorlar. Hatta çok fazla mesai harcayıp çok emek verdikten sonra ortaya çıkan işin kalitesi çok sorgulanabilir seviyede olabiliyor. Bu kadar uğraştıktan sonra ortaya çıkan bu mu diye tepkiler verebiliyorsun. Tüm bunlara bir de bu bireylerin zamanla ilgili problemini ortaya çıkardığımız zaman zaman ve emek denklemini oturtmakta zorluk yaşayabiliyorlar ki genellikle ellerindeki işi zamanında yetiştirememek gibi bir durum ortaya çıkıyor. Görev ve işlerde dikkatini topla-, toplayamayıp basit yönergeleri yerine getirmekte zorluk yaşayabiliyorlar. Hatta siz bunu kimi zaman söylediğim boşa mı gidiyor, bir kulağından giriyor öbür kulağından çıkıyor gibi tecrübelerle deneyimlemiş olabilirsiniz. Bir yandan da geriye baktığımız zaman sürekli ortada yarım kalmış bir iş oluyor. Yarım bırakılmış bir kitap, büyük bir heyecanla başlanılmış ama tekrar dokunulmamış bir oyun. Eğer ki onun ilgisini çekmeyen her ne varsa ve yapmak istediği için yapıp sonrasında o heyecanı alamadıkça bırakıyorsa yarım kalmış birçok iş etrafta olabiliyor. Günlük aktiviteleri yerine getirmekte de zorluklar yaşanabiliyor, unutmalar yaşanabiliyor. Bir görüşmeyi unutabilmek olur, bir sorumluluğu yerine getirmemek olur. Bakkala almaya gönderdiğiniz üç farklı şeyden ikisinin gel- gelmiş olabilmesi olur. Veya sadece ikisinin değil beş farklı şeyin alınıp alınması gereken en temel şeylerin alınmaması olur. Bu gibi durumlar yaşanabiliyor. Hatta bu unutkanlık kimi zaman odadan çıktığında kapıyı kapatmak, ışığı kapatmak gibi durumları da oluşturabiliyor. Hatta kimi zaman Anahtarını unutmak, telefonunu unutmak, cüzdanını unutmak gibi sürekli devam eden basit işler ama unutulabiliyor. Hatta bu basit olarak görünen ama kimi zaman hayati öneme sahip durumlarda meydana getirebiliyor. Mesela işte anahtarı evde unutup evde kimse yokken kapıyı kapatmak ya da anahtarı dışarıya alıp kapıyı kilitlemek üzereyken o anda ayakkabısını bağlamakla, başka bir şeyle uğraşmakla anahtarı kapıda unutup dışarı çıkmak, okula gitmekle de karşılaştığımız bir duruma dönüşebiliyor. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun birçok yerini kapsayan dürtüsellik aslında burada çok önemli bir paya sahip. Bu da kişinin belirli bir şeyle uğraşırken içinden başka bir şey yapmak isteğini reddedememesiyle paralel bir durum oluşturuyor. Bir şeyle uğraşırken dürtüsel bir şekilde başka bir şeyle uğraşma isteğine karşı koyamayınca otomatikman elindeki işi bırakıp başka bir şeye geçmek ve orada tamamlanmamış bir görev olarak onun kalması karşılaşılan problemlerden. Yaşına ve gelişim düzeyine uygun olmayan hareketliliği de sergilediğini görebiliyoruz. Uzun süreli yerinde oturamama, çoğu zaman hareket halinde olma, çok konuşma gibi belirtilerle yine kendini gösteren bir durum oluyor. Davranışlarının kontrolünde yaşadığı o sorunlar daha sonrasında acelecilik, sabırsızlık, bir an önce dürtülerini yerine getirme istediğinin olmasını talep etme, hatta bu konuda diretme ve dayatmalara varan bir seviyeye ulaşabiliyor. Aklına geleni olur olmadık yerde söyleme veya da sıra bekleyememe gibi durumlarda da gene bu aceleciliği, sabırsızlığı görebiliyoruz. Bunların temeline baktığımız zaman da kişinin bir işi, bir eylemi yapmadan önce düşünmesi gereken zamanı, süreyi ve beyninin kontrol mekanizmasını doğru şekilde işlememesinden kaynaklı olduğunu söyleyebiliriz. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan bireylerde en çok karşılaştığımız durumlar yine düzensizlik ve dağınıklık. Özellikle dağınıklık konusunda odasının, masasının, çantasının bu gibi kişisel ve e, aslına baktığımız zaman sosyal olarak da önemli konularda dağınık olduğunu görebiliyoruz. Odasını bir heyecanla kimi zaman toplayabilir ama birkaç gün içerisinde tekrar dağınık bir şekilde aylarca bu şekilde yaşayabilir. Hatta siz topladığınız zaman size tepki de gösterebilir. Kendi içlerinde dağınık bir düzenleri olduğunu söyleyebiliriz. Dalgınlık ve hayal kurma da yine beraberinde gelen durumlar olarak görebiliriz. Daha doğrusu ilgilerini çekmeyen bir ortamda dalıp gitmeye çok meyilli olmaları ve bir yandan da bunu o süre boyunca hayal kurarak gerçekleştirmeleri gene mümkün olan şeylerden bir tanesi. Dışarıdan baktığınız zaman sanki sizi hiç dinlemiyormuş ya orada yokmuş gibi, uykudaymış gibi, uyu- uyukluyormuş gibi bir hal içerisinde olabilir. Özellikle çocukluk çağında ince motor becerilerini gerçekleştirmede güçlükler de görebiliyoruz. Yazı yazmakta zorlanma, kalem tutmakta zorlanma veya yazının çok çirkin olması, anlaşılamayacak seviyede olması yine göstergeler arasında diyebiliriz. Bir yandan da beyin fonksiyonlarına göz attığımız zaman beyninin sürekli farklı şeylerle meşgul olduğunu, aynı anda bir yandan beynin içinde bir şarkı söylerken bir yandan bugün yaşadığı, dün yaşadığı bir olayı düşünebilir. Belki yıllar önce yaşadığı bir olay aklına gelip bunu düşünmeye başlayabilir. Bir diğer yandan da elindeki bir işe konsantre olmaya çalışırken arkadan, sağdan, soldan gelen bir görüntü, bir ses, bir hareket, bir kıpırdama onu yine çok farklı bir şekilde dağıtabilir. Hatta mitlerden bir tanesi ki bence de biraz tutarlı ve mantıklı bir yanı var.
Tipik bir insanın bir gün boyunca düşündüğü zihinsel süreç kadar dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu yaşayan bireyler sadece öğlene kadar düşünebildiğine dair mitler var ve bu örnek benim de hoşuma giden örneklerden bir tanesi. Sosyal ilişkilerinde yaşadıkları sorunlar zaten onların hayatlarını etkileyen sorunlar haline gelen bir durum. Sosyal kodları doğru çözemiyor, toplumsal rolleri doğru analiz edemiyor olabilirler. Kimi zaman müdür, rektör, belediye başkanı, polis, memur gibi farklı mevkileri, makamları ve sosyal statüleri sanki hiç yokmuşçasına yaşayabilirler. Çok alakasız bir yerde çok alakasız konuşmaları gerçekleştirebilirler. Onlar için aslında her biri birer insan. Elleri var, kolları var, bizim de var ve aslında hepimiz birer insanız diye yaklaşabilirler. Bütün bunlara ek olarak da şunu ekleyebiliriz. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu yaşayan bireylerin zeka ile alakalı net, belirgin bir farklılık göstermediğini söyleyebiliriz. Yani zekaları daha düşük ya da zekaları daha fazla dememiz çok mümkün değil. Ekseriyetle çok fazla düşündüğünden ve beynin içinde sürekli bir proje, bir fikir, bir durumla uğraştığından dolayı beyninin daha aktif olduğunu söylemek yanlış olmaz. Fakat dediğimiz gibi herhangi bir zekasının az ya da çok olduğunu söylememiz çok mümkün değil. Bu bireylerin kendini ifade edememekten kaynaklı, hayır ben öyle demek istemedim, ben öyle yapmak istemedim, ben şunu yapmak istedim diye anlatmalarından dolayı genellikle kendilerini sürekli bir savunma halinde hissedebilirler. Ve bundan dolayı kendilerini ifade edemedikçe de öfkeleri ve saldırganlıkları göze batar seviyeye ulaşabilir. Çok basit konularda bile çok büyük öfke durumları yaşayabilirler. Tüm bunlarla beraber oldukça sevecen, sıcakkanlı ve pozitif bir görünümde olduklarını söyleyebiliriz. Peki bu durumu nasıl algılayabiliriz? Tam bu noktada şunu eklememiz gerekirse bu aslında ebeveynlikle alakalı bir durum değildir. Ebeveynin yanlış ebeveynlik yaptığını göstergesi değildir. Asıl sorun beynimizin prefrontal korteksinde meydana gelen beyin kontrol merkezinin işlevini yerine doğru getirememesinden kaynaklı ve buna bağlı olarak da dürtüsellikle birlikte beynin sürekli farklı şekilde davranmasıyla alakalı bir durum. Buna ek olarak bu çocuklar aynı zamanda tembel, ilgisiz, sakar vesaire diye de adlandırılacak çocuklar değildir. Sürekli tembel, ilgisiz, sakar, duyarsız, keyifçi olarak adlandırılan, eleştirilen bu çocuklar da daha sonrasında işte okuldayken okula karşı bir fobi oluşturma, işteyken işe karşı bir fobi oluşturma eğilimleri artar. Ve beynin kendi içerisinde her bireyde olduğu gibi salgılaması gereken dopamin miktarını yeterli salgılayamadığından kaynaklı mutluluk eğiliminin daha zayıf olması. Ve hatta baktığımız zaman bu tip vakalarda gördüğümüz şeyin temelinde mutsuzluk ve duygu durumunu yönetememe ve duygusal hareketlilik olarak da adlandırabiliriz. Ve bu dopaminin yeterli miktarda salgılanamamasından kaynaklı beyin sürekli o dopamini salgılayacak bir iş, bir eylem peşinde koşmaya devam edecektir. Az önce saydığımız belirtileri dinlerken belki şunu da demişsinizdir. Hayır, benim çocuğum e, odaklanmakta güçlük çekmiyor, e, gayet de başarılı bir şekilde bazı konularda çok iyi olabiliyor diyebilirsiniz. Ve bunu da Ee, şu şekilde ifade edebiliriz ki aslında çocuğunuz orada keyif aldığı bir işle meşgulken çok başarılı olabiliyor. Keyif aldığı bir işle meşgulken saatlerce o işin başında sıkılmadan durabiliyor. Bunun örneğini şu videoda göreceğiz. Burada gördüğünüz gibi bir tarafta matematik dinleyen bir çocuk var, bir tarafta Harry Potter izleyen bir çocuk var ve ikisinin de dikkat sürelerini baz aldığımız zaman matematik dinleyen çocuk kopmaya başlıyor, masadan uzaklaşıyor, ondan sonra da tamamen artık o olaydan kopuyor ama Harry Potter izleyen çocuk saatlerce Harry Potter'ı izlemeye devam edebilir. Çocuk saatlerce bilgisayar başında oyun oynayabiliyor. Evet, oynayabiliyor çünkü oradan keyif alıyor. Ve keyif aldıkça yapmaya devam ediyor. Erişkin yaşlarda da yine bağımlılığa karşı daha zayıf olduklarını söyleyebiliriz. Sigara, alkol ve çeşitli e, yabancı maddelere karşı bağımlılıklarını çok çabuk geliştirdiklerini görebiliriz. Aldıkları hazın, aldıkları keyfin ve salgılanan dopaminin devamının gelmesi için aynı işi sürdürmekte ısrarcı olabiliyorlar ve bu da onları bağımlılığa doğru sürüklüyor. Çocukluk döneminde de bu bağımlılık telefon, bilgisayar gibi çeşitli e, medya odaklı bağımlılıklar çok daha belirgin bir halde karşımıza çıkıyor. Şunu da söyleyebiliriz ki bu tip durumun içerisinde olan bireylerin ekseriyette kendi kişisel öz bakımlarında da zafiyetler, yeterli şekilde kişisel bakımını yapmaması, yeterli şekilde diş fırçalamasından tutun da duşa girmesine kadar farklılıkları gözle görülür seviyede hissedebiliyorsunuz. Bir yandan da sevdiği şeylere karşı obsesif hareketlerde de bulunabiliyorlar. Örneğin üç beş farklı kıyafeti sürekli giymek en belirgin özelliklerden veya belli bir kıyafet tarzının dışına çıkamamak belirgin özelliklerden. Zira dış görünüşlerine de çok önem vermediklerini hesaba katarsak e, giyiyorum ve çıkıyorum, bu bana yetiyor, beni mutlu ediyor tarzında cümleleri onlardan sık sık duyabilirsiniz. Duygusal ilişkilerde karşımıza çıkan olaylardan bir tanesi de karşı cinse karşı aşırı bağlanma veya ona karşı oldukça fedakar davranma, kendinden ödün verme eğilimi olarak görebiliyoruz. Bildiğiniz üzere aşkta bir dopamin bombardımanı olduğu için karşı cinse karşı duyduğu aşk ilişkisinde beynin salgıladığı dopamin onu çok mutlu edecek bir seviyeye ulaşabiliyor. Tam tersi bir şekilde de karşı cinsten uzaklaşması, aşk hayatının zorlaşması da yine onun dopamin miktarını oldukça zayıflatıp çok ruhsal bunalımda bir hale sokabiliyor. Yani ilişkilerde, mutlulukta da ayrılıklarda da aşırı etkilenmeyi görebiliyoruz. Peki davranışsal olarak ne yapabiliriz diye baktığımız zaman da en başta eleştirel ve tehditkar konuşma dilinin birazcık azaltılması gerekiyor. Çünkü çocuk eleştiri aldıkça ve sürekli bir şeyleri yapamadığını gördükçe, yapamadığı söylendikçe kendini beceriksiz, işe yaramaz olarak düşünmeye başlıyor. Ve bundan dolayı da olumsuzlukları da çok çabuk büyütebilen bir zihin yapısı uç örneklere kadar varan düşünce kalıplarını ortaya çıkartabiliyor.
Mesela okuldaki sınavlarında çok basit hatalar yapma eğilimleri çok fazla oluyor. Bir virgülü kaçırabiliyorlar, bir artıyı eksiği unutabiliyorlar. Ve bundan dolayı da çok ufak hatalardan kötü puanlar alabiliyorlar. Ve bunu tekrar tekrar göstermenize rağmen yine aynı hataları yapma eğiliminde olabiliyorlar. Ve bununla beraber ilgi duydukları bir konuda çok fazla detaya inip bilgi birikimine sahip olabilirken çok basit konularda hatalar yapabiliyorlar. Özellikle maddiyat konusunda çok dağınık olabiliyorlar. Maddiyatı anlamak konusunda, neyin ne kadar ettiğini anlamak konusunda hatalar yapabiliyorlar. Zaten erişkinlikte de yine benzer bir şekilde maddi kontrolsüzlük bunun bir göstergesi olarak karşımıza çıkabiliyor. Çok basit harcamalar yaparken elli defa düşünüp çok pahalı harcamalar yaparken bunu göz kırpmadan yapabiliyorlar ve bunu içten gelen dürtülerle yaptıkları için kendilerine oldukça normal geliyor. Fakat etrafındaki insanlar tarafından bu bu kadar eder miydi diye sorulduğu zaman bilmiyorum, canım öyle istedi diye cevap alabiliyorlar. Baktığımız zaman bu göstergeler dışında günlük hayatta karşılaşabildiğimiz birçok sorun yine buna bağlanabiliyor. Fakat burada ihtiyacınız olan şey bir uzmanla birlikte hareket edip bu durumun üstesinden gelebilmek. Aynı zamanda şunu da söyleyebilirim ki bu dünya karartacak kadar problem bir davranış olmamakla birlikte müdahale edildiği takdirde pozitif yanlar, yanlara odaklanıp çeşitli süreçlerden geçtikten sonra oldukça başarılı bir seviyeye ulaşabiliyor. Hatta dünya üzerinde hepimizin bildiği ünlüler yine bu süreçten geçmiş ve başarılı olabilmiş insanlar. Yetişkinlikte bu süreçte nasıl mücadele edilebilir konusunda da ekseriyetle kendi başınıza başlıyorsunuz fakat etrafınızdaki insanla bu durumu paylaştıkça onların da desteğiyle çok çabuk bir şekilde adaptasyon hızınız çoğalıp yaptığınız hataların en aza indirgenmesi sağlanabiliyor. Burada en önemli noktalardan bir tanesi kişisel farkındalığa sahip olabilmek, öz farkındalığınızı çoğaltabilmek. Yani baktığımız zaman bu bir e, odaklanamama problemi değil, odağı doğru yönetememe. Bu bir geç kalma problemi değil, zamanı doğru yönetememe. Bu bir öfke problemi değil, duyguları doğru yönetememe problemi olarak özetleyebiliriz. Bu durumu yaşayan bireylerle ekseriyetle odasını toplamak konusunda çok sık kavga edebilirsiniz. Yatağını toplamak konusunda, eşyalarını ortada bırakmamak konusunda çok sık kavga edebilirsiniz. Örneğin okuldan eve geldiği zaman çantasını bir kenara bırakıp, montunu başka bir kenara bırakıp kendisi kıyafetlerle tüm gün oturabilir ve kıyafetini çıkarmak konusunda dahi çok sık kavga edebilirsiniz. Bu bireyler sürekli hareketli bir yapıda oldukları için acıktıklarını da aslında fark etmezler. Özellikle fokuslandıkları bir iş, bir eylem varsa, herhangi bir projeyle, bir düzenekle, bir olayla, bir oyunla uğraşıyorlarsa onları yemeğe oturtmak konusunda da çok zorlanabilirsiniz. Çünkü o sıra fokuslandıkları tek şey odur ve etrafındaki olaylarla, nesnelerle, durumlarla çok fazla ilgilenmezler. Yerinde duramayan bir yapıları olduğu için siz onları kimi zaman bir koltuğun tepesinde de bulabilirsiniz veya sandalyede, sandalyeye ayaklarıyla oturan bir şekilde bulabilirsiniz. Ya da bir koltukta, bir sandalyede gene sandalyenin ucunda oturan bir şekilde onları görebilirsiniz. Çünkü her an kalkıp gitmeye hazır bir vücutları var. Kalkıp gitmeye hazır bir dürtüleri var. Bu bireyler grup olarak çalışmayı çok severler. Sınıfta, bir projede, işte grup halinde çalışmaktan çok keyif alırlar ama aynı zamanda o projede Üzerlerine düşen sorumluluklardan kimi zaman yorulup kimi zaman sıkıldıkları için çok problem çıkartan bir birey haline de dönüşebilirler. Grubun dinamiğini bozan bir birey olarak göze çarpabilirler. Bu duygusal yapılarıyla da sık sık karşılaşabilirsiniz. Çok çabuk üzülebilirler. Düşünmeden konuştukları için, düşünmeden eyleme geçtikleri için olaylar olduktan sonra düşündükçe pişman olup sizden özür dileyebilirler. Özür dilemeleri sizi artık tatmin etmemeye başlar çünkü özür diledikleri şeyleri daha sonra tekrar tekrar, tekrar tekrar yapma eğiliminde olabilirler. Annesinin izin vermediği bir konuda babasına, babasının izin vermediği bir konuda annesine karşı daha farklı yollar geliştirip o yapmak istediği şeyi yapmaya zorlayabilirler. Bunu genellikle belli bir yaştan sonra arkadaşında kalmak, bir konsere gitmek, tatile gitmek şeklinde zorladıklarını görebiliyoruz. Eğer ki zaten istedikleri olmazsa da duygusal olarak çok çabuk demoralize olup sanki çok ağır bir depresyondaymış gibi tavır alabilirler. Bunu da çok sık karşılaştığımız bir durum. Görev ve sorumluluklar konusunda oldukça zorlandıkları için özellikle iş yaşamında kendi işlerini kurmaya da oldukça meyillidirler veya yaratıcılıklarının ön plana çıkartılabileceği işlerde çalışmaya daha meraklıdırlar. Bu çocuklar, bu bireyler ekseriyette çok bencil olarak görülebilir ancak buradaki durum tamamen dürtülerini anlatabilme, dürtülerini ortaya çıkartma, fikirlerini söyleyebilme ve kendini ifade edebilme çabasıdır diyebiliriz. Bu her toplumda, her grupta çok kolaylıkla kabul edilebilecek bir durum olmadığı için de çok zorlanmaları oldukça muhtemel. Aynı zamanda beyin işleyişindeki o kontrolsüzlükten dolayı riskli şeylere karşı biraz daha soğukkanlı durabilirler. Cesaretli dediğimiz noktada aslında riski tam olarak algılayamamalarından kaynaklı. Kimi zaman çok böyle adrenalin dolu sporlara merak salabilirler. Hatta bu konuda başarılı da olabilirler. Çünkü korku diğer insanlara nispeten daha az. Risk almaktan çok fazla kaçınmazlar. Risk alabilirler. Bu birçok konuda geçerli. Günlük yaşam becerileri konusunda, maddiyat konusunda, sosyal ilişkiler konusunda risk alabilirler ve aynı zamanda çok çabuk bir şekilde pes edebilirler. Onlardan en çok duyacağınız sözlerden bir tanesi: ne var ki bunda? Ne olacak ki? Neden olmasın ki? Olur canım, niye olmasın gibi cümleleri çok fazla duyabilirsiniz. Hayır ben öyle demek istemedim. Hayır ben onu anlatmak istemedim. Hayır ben öyle yapmak istemedim gibi cümleleri de çok fazla duyarsınız. Özellikle çocukluk döneminde sanki birisi ona bir şey yaptırmış gibi kendi üzerlerinden suçu atma meyilinde olabilirler. İçimden bir şey söyledi böyle yapmamı. İçimden geldi böyle yapmak gibi tepkiler verebilirler. Kimi zaman da sorumluluklarını yerine getiremediği zaman sanki bir bağlanmışçasına bir hisse kavuşabilir ve size bunu bu şekilde aktarabilirler. Birisi sanki beni bağlıyor ve hareket edemiyorum şeklinde kendini ifade etmeye çalışabilir. Siz ona bir şey anlatırken çok alakasız bir yerden, alakasız bir konudan size bahsetmeye başlayabilir ve siz şimdi bununla bunun ne alakası var diye kalabilirsiniz. Hatta sizi dinlemediğini, sizi önemsemediğini de düşünebilirsiniz. Ufak hataları yapmaya da çok fazla meyillidirler. Sakarlık diyebileceğimiz ufak tefek şeyleri sık sık yaşayabilirler. Aynı evin içerisinde yıllarca da yaşıyor olmuş olursa olsun Bir köşeden dönerken kapıya çarpabilir, koltuğa ayağını çarpabilir, bardakları çok çabuk kırabilir, yani eli çarpabilir, düşebilir, yemeği dökebilir, kendi yemeğini yapmaya çalışırken yakabilir. Bu tarz durumlarla da sık sık karşılaşabiliriz. Yetişkinlikte de bu durum ufak tefek kusurlarla gene kendini göstermeye devam edebilir. Özellikle trafik içerisindeyken ufak kazalara karışma ihtimalleri, ufak bir sürtme, ufak bir dokunma, kırmızı ışıkta duramama, yanlış park etme gibi ufak tefek sıkıntılarla karşılaşabilir. Yine bu sakarlıklardan kaynaklı telefon gibi, işte bilgisayar gibi nesneleri sürekli olarak zarar vermek, kırmak, düşürmek, çizmek gibi durumlarla karşılaşılabilir. Bazı detayları görmediğinden dolayı yine günlük hayatta, trafikte, sosyal hayatta, iş yaşamında bazı uyarıları görmeyebilir, bazı mailleri görmeyebilir, bazı durumlarla karşılaştığı zaman bunu daha sonraya erteleyip daha sonrasında onu unutabilir. Bunlarla da sık sık karşılaşabiliriz. Erteleme huyu çok belirgin özelliklerden bir tanesi. Bir işi yapmayı sürekli erteleyip sürekli erteleyip ondan sonra o işin son raddesine geldiği zaman yapmak için canhıraş mücadele edebilir. Aynı şekilde iş yaşamında da bütün işleri son ana bırakabilir ve son anda da gene daha olağan dışı bir performans gösterebilir. Fakat verim konusu yine tartışılabilir. Öğrencilik zamanlarında da bunu sınavlara son gece çalışmak, son gün çalışmak, hatta o gün çalışmak olarak görebiliriz. Mutsuz olmaya bu kadar eğilimli olmalarına karşın bir yandan da çok ufak şeylerle çok büyük mutluluklar yaşayabilirler. Bu da ufak şeylerle verilen öfkenin mutlu olma hali olarak düşünebiliriz. Çok basit bir şeye çok büyük sevinçler gösterebilir. Çok eskide yaşanmış olaylara karşı hatıralarına gelip kendi kendilerine gülümseyebilirler. Zihinleri sürekli aktif olduğundan dolayı sürekli bir şeyler düşünüp bir proje kurabilirler. Kendi projelerini üretmeye karşı da oldukça meyillidir. Kendileri de bir şey üretmeyi, yeni bir şey ortaya çıkartmayı çok severler. Bu yüzden de kendi işlerini yapmaya karşı merakları da yine nispeten daha fazladır. Bu konunun çocukluk döneminde fark edilip müdahale edilmesi önemli bir konudur. Çünkü ilerleyen yaşantısında, sosyal hayatında, iş ortamında veya kendi aile kurmak istediği zaman karşısına çıkabilecek zorluklarla mücadele etmekte daha dirençli bir hale kavuşmaları gerekmek. Bu durumdan kaynaklı kendi ailelerini kurmak isteyen bireylerde eşler arasında veya çocukları arasında sık sık çatışmalara yol açabilir ve bu da onların aile yaşantısını olumsuz yönde etkileyebilir. Bu yüzden de sık sık boşanmalarla, sık sık eş değiştirmelerle, sık sık iş değiştirmelerle gündeme gelebilir. Kurallar bu bireyler için biraz zorlayıcı süreçlerdir. Çünkü herhangi bir yerde bir yazı gördüğü zaman burada denize girmek yasaktır yazısını gördüğü zaman oradan denize atlama güdüsü tekrar tetiklenebilir. Veya burada sakız çiğnemek yasaktır dendiği zaman sakız çiğneme arzusu depreşebilir. Aynı şekilde kuralları esnetebildiği kadar esnetmek için de dürtüsel bir şekilde mücadele edebilir. Yasakları sevmeyen bir tavır takınabilirler. Bu yasaklara karşı çıkıp bu yasakları delmek için yollar düşünebilirler. Bunların çoğu dürtüsel bir şekilde ortaya çıkar. Yapamazsın, edemezsin, bu böyle olmaz, bu böyle bu şöyle olmaz denilen noktalarda, olmaz denilen, yapamazsın denilen yasaklanan konularda aksi bir irade gösterme eğiliminde olabilirler.
Bu durumdaki bireylerin uyku düzensizliği en belirgin özelliklerinden yine bir tanesidir. Aynı zamanda yeme bozuklukları da az yeme veya çok yeme da yine bu durumun beraberinde getirdiği süreçlerdir. Bu değişken ruh hallerinden ve davranış problemlerinden kaynaklı etrafındaki insanlar tarafından bir güven zedelemesi yaşadıkları için de etrafındaki insanlar söylediklerini bir müddet sonra önemsememeye, görmemeye başlayabilirler. Bu da onları bir daha fazla öfkelenmesine sebep olabilir. Bu durumda yapılması gereken eleştirmeden anlayışla yaklaşmak ve özellikle bu bireylerin pozitif yönlerine odaklanıp pozitif yönlerini daha ileriye nasıl taşıyabileceklerine dair beyin fırtınası yapmaktan geçebilir. Sürekli beceriksiz, tembel, keyifçi, işe yaramaz, güvensiz biri olarak anılmak bu bireylerin de çok fazla hoşlandıkları bir durum değil. Zamanla bu durum onların özgüveninin ve öz saygısının sarsılmasına ve böylelikle daha fazla hata yapmasına, daha fazla unutmasına, daha fazla kendinden şüphe etmesine başlayıp olumsuz düşünceleri daha fazla yaygınlaştırıp kendisine karşı öz saygısını tamamen yitirmesine kadar ulaşabilir. Bu durumda da olumsuz düşüncelerinin de intihar düşüncesine kadar erişebilmesi oldukça muhtemeldir. Burada anlatılanlar her bir bireyin kendi özelinde değerlendirilmesi gereken süreçler olduğu için muhakkak bir uzman eşliğinde durumun değerlendirilmesi gerekmektedir. Zira kimi birey daha fazla odaklanıp daha hareketli olabilir veya derslerinde çok başarılı olabilir, sosyal ilişkilerinde zayıflıklar yaşayabilir, sorunlar yaşayabilir ya da çok sosyal bir birey olup dersleri çok kötü olabilir, Ee, unutkan olmayabilir ama dürtüselliği fazla olduğundan konuşacağı yeri, zamanı ayarlayamayabilir. Bunların her biri birey üzerinde değerlendirilmesi gereken ve bir uzman eşliğinde takip edilmesi gereken durumlardır. Bu belirtilerin birini ya da birkaçını görmek sizi veya çocuğunuzu dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu tanısı almaya yönlendirecek yeterli bir bilgi değildir. Bunların birçoğunun birçok farklı yerde, hem okulda hem işte hem evde gibi farklı alanlarda görülebilmesi bir e, psikiyatrist tarafından tanının o şekilde konulması lazım. Bu video tamamen bir bilgilendirme amaçlı, bir farkındalık yaratma amaçlıdır. Hiçbir tanı veya tedavi süreci değildir. Bu durum çözümsüz veya sonu olmayan bir süreç değildir. Uzmanlar eşliğinde ilaç tedavileriyle ve davranışsal terapilerle çok daha ilerleme kaydedip çok daha kendi farkındalığını kazanmış bireyler olarak topluma adaptasyonları çok hızlı bir şekilde sağlanabilir. Çocuğunuzda, kendinizde, eşinizde veya aile bireylerinizin herhangi birinde böyle bir durumla karşılaştığınız zaman bu belirtilerin bir kısmını yaşıyorsanız ve bu durumdan şüphe ediyorsanız alegori danışmanlığa başvurabilirsiniz.